Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Günümüzde sorulan sorulardan bir tanesi de kurban kesmek yerine acaba bedeli verilebilir mi? Bu hususta iki görüşün olduğunu ortaya koymamız gerekiyor. Birinci görüşe göre kurban için mutlaka belirli hayvanların boğazlanması gerekir görüşü ki bu klasik görüştür. İslam tarihi boyunca hakim olan ve tatbik edilen görüş budur. Bu fikir sahiplerine göre kurban belirli bir zaman dilimi içerisinde belirli bir hayvanı boğazlamak anlamına geliyor. Kurbanın bu şekilde yapılması gerektiği Kur'an, sünnet ve icma ile sabittir. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık verdiği kurbanlık hayvanların üzerine onun adını anarak kurban kesmeyi meşru kıldık ayeti bu hususta en başta gelen delillerden birisini oluşturuyor. Ve başka bir ayette biz büyükbaş hayvanları da sizin için Allah'ın işaretlerinden kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. Onlar ayakları üzerinde sıralanmış halde dururken üzerlerine Allah'ın ismini anınız şeklindeki ayet, yine Rabbin için namaz kıl ve kurban kes ayeti kurbanla alakalı Kur'an-ı Kerim'de işaret edilen hususların başında geliyor. Kur'an'da ayrıntısı verilmeksizin Hazreti Adem'in iki oğlunun Allah'a kurban takdim etmelerinden de söz edilmektedir. Malum Hazreti İbrahim'in rüyasında oğlunu kestiğini görmesi ve bunu gerçekleştirmeye kalkması üzerine onun yerine bir hayvanın kurbanlık olarak gönderilmesi de yine Kur'an-ı Kerim'de kurbanın delillerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Efendimizin kim imkanı olduğu halde kurban kesmezse bizim mescidimize yaklaşmasın ve ey insanlar her sene her ev halkına kurban kesmek vaciptir gibi hadislerde nakledilen bu ifadeler kurbanın gerekliliği hususunda sünnetten delil teşkil ediyor. Yine Efendimizin hicretin ikinci yılından ömrünün sonuna kadar sürekli olarak kurban kestiği bilinmektedir. Sadece bu gerçek bile kurbanın önemini ve bağlayıcını göstermede yeterli bir delildir. Diğer taraftan Hazreti Peygamber'in bayram namazından önce kurban kesenlerin yeniden başka bir hayvanı kurban etmelerini istemesi kurbanın zamanının da Efendimiz tarafından ortaya konduğunu gösteriyor. Efendimiz nelerin kurban olacağını izah ettiği gibi nasıl kesileceğini, ne zaman kesileceğini de tespit etmiş bulunuyor. Dolayısıyla herhangi bir şekilde hayvanların zayi olması ya da ne bileyim canlarının acıması vesaire gibi hususları bizim düşünmemiz mümkün değil. Zira bunları yaratan Cenab-ı Hak bize bu şekilde bir izin vermiştir. Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği bir durumda biz artık başka gerekçelere dayanarak kurban mı keselim yoksa bunun yerine başka bir hayır mı yapalım diye düşünemeyiz. İkinci fikir ise bu hususta kurban yerine bedeli verilebilir.
Şeklindeki anlayıştır. Malum bu tür anlayışlar İslam tarihiyle alakalı, İslam hukukuyla alakalı kitaplarda, ayrıntılarda da olsa çok az kişinin bu hususta görüş beyan etmiş olmasından hareketle günümüzde özellikle bazı insanlar hayvan hakları savunucularına daha şirin görünmek ya da daha modern görünmek, İslam'ı daha iyi anladığını, hayvan kesip işte ortalıkta hijyene de uyulmadığını, bir günde çokça hayvan kesildiğini ve insanların etten başka ihtiyaçlarının da bulunduğunu, binaenaleyh et vermek bir günde herkesin o kişiye eti yığıp yüklemesi yerine ihtiyaçlarını gidermesi açısından nakit yardımının yapılması veya başka ihtiyaçlarının giderilmesinin daha makul olduğunu söylüyor. İlk bakışta çok makul ve mantıklı gibi görülen bu yaklaşımın esas itibariyle ibadetlerdeki teabbudiliğe aykırı olduğunu, yani Cenab-ı Hak böyle bir ibadeti bize tavsiye etmiş veya telkin etmişse bunun için böyle çeşitli maslahatlar veya hikmetler aramanın bir anlamı olmaz. Eğer Cenab-ı Hak bize deseydi ki ya kurban kesin veya sadaka verin deseydi o zaman bu görüş doğru bir yaklaşım olurdu. Ancak bize böyle bir tercih sunulmuyor. Sonra bu insanlar hayvanların acı çektiğini, efendim hayvan hakları açısından meseleye yaklaşıldığında onların da bir can taşıdığını, binaenaleyh aslında dinin ibadetle alakalı kısmını daha hafifletmek veya maslahata göre hareket etmek şeklinde düşünüyorlar. Ama dedik ya, ibadetler teabbudidir. Kim olursa olsun içtihad ederek ibadetleri değiştiremezler. Bundan dolayı da bu nevi insanlar iyi niyetli de olsalar, yani bunların dini sulandırmak istedikleri veya efendim böyle kendilerince yeni bir fikir ortaya atarak orijinal ve İslam'a aykırı fikirler ortaya koymak istediklerine dair bir düşünceye sahip değiliz. Yani bunların iyi niyetli bir çözüm arayış içerisinde olduklarını düşünüyoruz. Haklı oldukları şey belki kurbanların kesilirken özellikle hijyen şartlarına dikkat edilmemesi, hayvanların kaçırıp işte çeşitli insanlara zarar vermesi ve benzeri sıkıntıların bayramda çekiliyor olması apayrı bir meseledir. O meselenin uygulanmasıyla alakalı, cehaletle alakalı, imkansızlıklarla alakalı bir meseledir. Meselenin ibadet yönü apayrı bir şeydir. Yani bazı insanlar bu işi yanlış anlamışlar, yanlış uyguluyorlar veya efendim suistimal ediyorlar diyerek ibadetlerden vazgeçilmez. Onun için kurban yerine herhangi bir şekilde bedeli verilemez.